Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videomda Halit Ziya Uşaklıgil'in çok kıymetli eseri ve iki bin sekiz yılında televizyonda dizisi çekilen Aşk-ı Memnu dizisindeki Bihter Ziyagil'in psikolojik olarak karakter analizini gerçekleştireceğim. Zengin ve soylu bir aileden gelen genç ve güzel bir kadının çocuklukta yaşadığı sıkıntıların onda nasıl çatışmalar doğurduğunu ve tercihlerini nasıl etkilediğini gelin birlikte inceleyelim. Bihter ailenin iki kızından en küçüğüdür. Annesi Firdevs Hanım, babası Melih Bey'dir. Firdevs Hanım son derece ihtiraslı ve öfkeli, altın ve mücevherlere düşkün, gösterişli, güzel bir kadındır. Melih Bey ise onun aksine sakin ve mütevazı bir beydir. Firdevs Hanım iki kızıyla da güvenli bir bağ kuramamıştır. Kızlarına karşı bakım verme ve ilgi gösterme konusunda pek de istekli değildir. Onları sevebilme noktasında da yetersiz kalmaktadır. Hatta dizinin bir sahnesinde Melih Bey ile tartıştıkları bir sahneydi. Orada Melih Bey'e şu sözleri sarf etmektedir. Çocuklarının esiri ettin beni demektedir. Zaten diziden de anlayacağımız üzere çocuklar da Melih Bey'in isteği üzerine dünyaya gelmişti. İşte böyle bir anneyle büyümek Bihter'in bütün yaşamının çatışmasını oluşturacaktı. Bihter'in hayat hikayesiyle ilgili daha fazla tahminde bulunacak olursak, Bihter babasını annesinden daha çok seviyordu. Hatta babasını annesinden kıskanıyordu. Bir anne olan Firdevs Hanım'la devamlı rekabet halindeydi. Evet arkadaşlar, burada bir parantez açmak istiyorum. Şunu birçoğumuz duymuştur. Babalar der ki, çocuğum beni annesinden kıskanıyor. Ödipal dönem dediğimiz bir dönem vardır ki üç altı yaş arası dönem. Burada kız çocukları babaya büyük bir hayranlık ve ilgi beslerler. Freud'un tabiriyle babaya aşıktırlar. Anne ile devamlı rekabet halindedirler. Babayı anneden kıskanırlar. Anneye öfkelidirler. Bir yandan da anneye karşı suçluluk duygusu beslerler. Dönemin sonlarına doğru eğer ki bu dönem sağlıklı atlatılırsa anneyle özdeşim kurarlar. Sağlıklı atlatılamaz ise peki Bihter'den devam edelim. Çünkü Bihter'in ödipal döneme saplandığını ve annesine bir saplantı geliştirdiğini düşünüyorum. Bihter'in ödipal dönem çatışması yaşadığını düşünüyorum. Çünkü Bihter anneye öfkeli. Bir yandan babayı anneden kıskanıyor, bir yandan anneyle rekabet halinde, bir yandan da anneye karşı kendisini suçlu hissediyor. İşte tüm bu çocuklukta yaşananlar Bihter'in yaşamındaki çatışmaların ve sıkıntıların temelini oluşturuyor. Bihter artık yirmi beş yaşına geldiğinde annesi gibi genç, güzel, ihtişamlı, hırslı, öfkeli bir kadın olmuştu.
Her ne kadar ona benzememek istese de kaçtığı şey kaderi olmuştu. Hatta bir sahnede Firdevs Hanım da bunu doğruluyor. Evet, sahneyi izleyelim.
Onun sahip olduğu her şey bundan sonra benim aynı zamanda. Senin için açılmayacak o kasa. Boşuna heveslenme.
Ben bu kadını tanıyorum. Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter. Seninle gurur duyuyorum.
Evet, sahnede de izlediğimiz gibi Bihter'in kaçtığı şey kaderi oldu. Annesine benzemekten kurtulamadı. Evet arkadaşlar, bu videoda Bihter'in çocuklukta yaşadığı sıkıntıların ve çatışmaların analizini gerçekleştirdik. Bir sonraki videoda Adnan Bey'le tanışması ve babasının vefatının tercihleri üzerinde nasıl etkili olduğunu analiz ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.